Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu falımız Aslan Burcu'na özel olacak. Burcunuz veya da yükseleniniz Aslansa bu falı izleyebilirsiniz. Kasım ayı kahve falıdır bu arkadaşlar. Kasım ayında Aslan Burcu'nu neler bekliyor diyerek niyetlendim. Sizler de bu şekilde alın ve dinleyin lütfen. Bu arada burçlara özel tarot açılımı da yapıyorum arkadaşlar. Yine izleyene özel kahve falı ve tarot açılımı yapıyorum. E, Aslan Burcu'nun Kasım ayı tarot açılımını yapmıştım. Bitiş ekranında e, Aslan Burcu'nun videosunu da paylaşıyor olacağım. Tarot falınızı izlemediyseniz onu da izlemeyi unutmayın. Ayrıca videolarımdan haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videomu beğenirseniz videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu hatırlatmalarımı yaptıktan sonra şöyle hemen fincanınızı açıyorum. Bakalım Aslan Burcu'nu neler bekliyor. Evet. Şöyle sizlere de göstereceğim. Ve sanıyorum benim gördüğüm şeyi siz de gördünüz. Aslanlar, şöyle söyleyeyim aslında aslanlar çok göz önündedir. Bir şekilde hep hayranlık bırak, bıraktığınız için insanlarda bir şekilde o bakışı üstünüze çektiğiniz için, kendinize hayran bıraktığınız için aynı zamanda kıskanç bakışları da üstünüze çekiyorsunuz. Ve diyor ki Kasım ayına üstünde bir negatif enerjiyle başlıyorsun. Bunun nedeni de yine dediğim gibi bu Ekim sonu Kasım başı e, birilerinin sizi kıskanacak olması bir konudan dolayı. Şimdi her şey olabilir ya. Maaşınıza zam alırsınız. Niye o aldı da biz alamadık diye kıskanırlar. İşte imaj tazelersiniz, güzel olmanızı kıskanırlar gibi gibi. Bir kıskançlık enerjisi yüksek açıkçası, onu söyleyeyim. Ve şöyle bir göz gezdirmek istiyorum. Evet. Şöyle diyeyim, hiç istekleri bitmiyor arkadaşlar. Bunu genel olarak söylüyorum. Yani hep sizden istenen bir şeyleri yerine getirmeye çalışıyorsunuz ve memnun da edemiyorsunuz. Sürekli bir görevler bütünü, şunu yap, bunu yapma, eşiniz, aileniz, anne babanız, arkadaşlarınız, patronunuz, her yerde bir sizden çok fazla bir şey beklendiğini görüyorum ben. Hani onu da yap, bunu da yap, şu da benim için olsun gibi gibi ve dediğim gibi beğendirememenizin nedeni sizden alakalı değil, onlarla alakalı. Onu söyleyeyim. Sizinle alakalı da şöyle bir durum var. Belki alıştırmış olabilirsiniz. Hep her istediklerini yaptığınız için hep daha fazlası isteniyor olabilir. Evet e, arkadaşlar burada karışık olaylar yaşanacak diyor. Bakın şurada göstermek istiyorum, görmüştüm. Evet, döndürmüşüm fincanı. Görüyor musunuz? Bir toz bulutu gibi yükseliyor.
Yani diyor ki iki dakikada hallolması gereken işler biraz uzayabilir ama sorun yok arkadaşlar. O kargaşa e, kısa süreli olacak. Yani ne olur, rüzgar estiği zaman evet bir şeyler savrulur, e, bozulur ama biz onu tekrardan düzeltebiliriz değil mi? Yerine koyabiliriz. Yani rüzgarda hafif uçtu diye e, kaybolacak değil. Biz onu tekrar yerine koyacağız. Aynen bu şekil. E, birazcık evet beklediğiniz gibi olmayabilir. Yani ne güzel ben şunu yapacaktım. Şimdi bir de şu çıktı başımıza. Bundan dolayı bu iş biraz karıştı diyeceğiniz durumlar olabilir. Onu söylüyor ve diyor ki Kasım ayında özellikle para konusunda şanslısınız aslanlar. Şimdi para konusunda şanslısınız deyince direkt şöyle almayın. Kasım ayında bana para yağacak. Hani söylediğiniz niye çıkmıyor? Böyle bir şey değil. Kasım ayında fırsatların çok olacağını söylüyor parayla ilgili. İş arıyorsanız çok fazla iş yerinden dönüş gelecek mesela. Örnek veriyorum. Veya işte bir takım girişimleriniz olmak isteniyorsa bununla ilgili kolaylıklar, yatırımla ilgili siz bir şeyler düşünürken karşınıza teklif gibi çıkması, bunun gibi. O yüzden sizin uyanık ve gözünüz açık olması gerekiyor. Bazı şeyleri de sizin görmeniz bekleniyor açıkçası burada. Onu söyleyeyim. Aile içi, daha doğrusu kan bağı olan diyeyim ben, akraba da dahil laflar olacak diyor. Yani gündeminizi bu kişilerde, e, bu kişilerden gelen size laflar gelecek. E, bunlar oluşturacak arkadaşlar gündeminizi. Hep o kişilere cevap vermeyle e, Kasım ayınız geçecek sanki. Hiçbir şeye cevap vermek zorunda değilsiniz aslında. Yani burada hani yok sen niye iş bulamadın, yok sen daha niye evlenmedin, yok sen şöyle yapmışsın böyle olmuş gibi gibi. Yani bu laflar evet geliyor, dedikodu gibi de gelebilir ama dediğim gibi bu dışarıdan değil de daha kan bağınız olan kişilerden gelecek laflar ve sözler gibi görünüyor kısaca. Onu söylemek istiyorum. Evet. Burada şöyle anlatayım. Çok önemli kararlar alacaksınız. Kasım ayında alacağınız kararlar hayatınızın gidişatını önemli ölçüde etkileyecek, yön verecek tarzda kararlar arkadaşlar. Yani <clears throat> burada sanki bir farkındalık geliyor ya da e, bir takım konularla alakalı artık buna bir e, çözüm bulmalıyım dediğiniz. Hani bazı şeylerde de kafamız karışıksa, yani misal veriyorum, şu an örnek vereceğim arkadaşlar. Eşinizle aranız kötü. Hani düzelir mi, devam mı etsem, boşansam mı, pat diye boşanmaya karar verdiniz Kasım ayında gibi. Bu sizin hayatınızın gidişatını etkileyen bir şeydir. Anlatabildim mi? Bunun gibi. Ama hayatınızın gidişatı, merak etmeyin, olumsuz anlamda değil, sizin lehinize olacak şekilde etkilenecek. O yüzden doğru kararları vereceğiniz e, görünüyor burada.
Evet. Böyle tünel gibi kaza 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 arkadaşlar, hani fare böyle yerin altında sanki gidiyor da kaza kaza sizin yanınıza ulaşmış birinden bahsediyor. Yani diyor ki e, sizin yanınıza ulaşacak, ulaşana kadar çok fazla e, şey geçirmiş, bir eli kolu uzun e, böyle bir kişi var. O yüzden diyor ki Kasım ayında malınıza, mülkünüze, eşyanıza, gizliliğinize çok daha fazla dikkat edin. Çünkü resmen bununla ilgili e, bazı durumlar, riskler olabilir. E, bir takım eşyalarınızın çalınmasıyla alakalı vesaire. Hani çalınacaktır demiyorum ama risk var. Kısaca öyle söyleyeyim. Ve yeni insanlar tanıyacağınız ortamlara girişiniz var. Özellikle Kasım ortası gibi ve özellikle yeni arkadaşlıklar ve ilişkilerin başlangıcı olabilir arkadaşlar. Bunu söylüyor. Çünkü burada tokalaşmalar var. Tokalaşmalar görüyorum. Ya bir dost edinmek ya gerçekten bir ilişki başlangıcı gibi olabilir. Bunlardan bahsediyor. Evet. Burada şöyle anlatayım. On parmağınızda on marifet maşallah diyeceğim. Çünkü aynı anda birkaç işi birden yapacaksınız, halledeceksiniz ve azminize hayran bırakacaksınız. Fark edilecek yani arkadaşlar bu çalışkanlığınız. O yüzden merak etmeyin. Sanki emeğinizin karşılığını alacaksınız bu sefer. Niye bu sefer diyorum? Çünkü her zaman için bir şeyler yapmışsınız ama her zaman takdir görmemiş, her zaman anlaşılmamış. Ama bu kez fark edileceğini söylüyor. Lehinize olacak bir durum. Evet. Burada bir bayrak dalgalanıyor arkadaşlar. Sizin resmi bir işiniz mi var beklentide olduğunuz? İşte bir mahkemenin sonuçlanması, bir müracaatınızın e, karşılığının olması gibi gibi bilmiyorum. Ama bu tarz bir şeyin inşallah e, Kasım'ın en geç üçüncü haftası gibi e, sonuçlanacağını gösteriyor arkadaşlar. Kasım sonuna varmadan inşallah böyle aydınlık, tertemiz bir haberiniz gelecek. Onu söylemiş burada fincanınız diyorum ve şöyle tabağınıza geçiyorum. Evet, bakalım bir de tabakta neler çıkacak. Evet. Gözlerle alakalı probleminiz mi var aslanlar? Yani yoksa bile gözlerle alakalı sorunlar gündeme gelebilir. Yani ne gibi sorunlar? İşte e, göz nezlesi diyoruz ya da böyle gözünüzün üstünde bir şeyler çıkması, sulanması, gözyaşı. Yani çok da bilmiyorum o hastalıkların adını arkadaşlar ama hani ne demek istediğimi anlıyorsunuz. Veya işte gözlükle, lensle ilgili problemleriniz e, gibi kullanıyorsanız eğer e, bu tarz durumlar gündeme gelebilir açıkçası Kasım ayında.
Onu gösteriyor. Evet. Kocaman bir yaprak çıkmış arkadaşlar. O kadar güzel ve aydınlık ki. Çok, o kadar güzel bir başlangıç yapacaksınız ki. Yani daha doğrusu şöyle söyleyeyim. Bu baş, yeni bir başlangıç değil. Ektiğiniz tohumların filizlenmesi. Siz birkaç ay önce bir şeylere mi başladınız? Hani ya da aklınızda vardı, yeni adım atıyorsunuz ve sonucu gelecek. Ya da başladınız ama bu hemen sonucu gelecek bir şey değildi. Kasım ayında böyle emek verdiğiniz bir şeyin sonuçlarını alacağınızı gösteriyor kısaca. Bunun mutluluğu olacak. Ve ben sizi biraz daha duygusal gördüm. Kasım ayında birazcık daha duygusal hissettire, hissedebilirsiniz. Aslında Kasım ayı boyunca baştan sona kadar arkadaşlar duygusallık, ha şöyle duygusal olacaksınız, hep duygusal kararlar alacaksınız ya da hep böyle ağlamak. Hayır, ondan bahsetmiyorum. Ama biraz duygular ön planda olacak açıkçası sizin için Kasım ayında. Hani duyguları daha derin ve yoğun yaşamak gibi bir durum. Evet. Şöyle diyeyim arkadaşlar, bakın Kasım'ın sonlarına doğru şöyle bir şey olacak. Zamanında ondan bir haber, bir mesaj, e, ne bileyim bir özür, bir şey beklediğiniz o kişi, bunun e, flört bazlı bir şey olması gerekmez, başka bir şey de olabilir. Size bir adım atacak diyor ama iş işten geçtikten sonra. Artık umurunuzda değil ki, yani çok beklemişsiniz ama hani bana haksızlık yaptı, haksızlık ettiğini kabul etsin. Ya da e, aramız bozuldu, gelsin özür dilesin barışalım. Ya da işte e, tekrar bana dönsün ama artık umurumda değil dedikten sonra bu kişiden bir adım gelmesi gibi e, böyle bir şey yaşanacak. Hazır olun diyeceğim. Böyle bir duruma işaret ediyor. Evet. Ve diyor ki birinin karşına, karşısına dikiliyorsunuz. Yani karşınıza alıyorsunuz arkadaşlar. Meydan okumak gibi aslında. Hani ben sana bu konuda düpedüz karşı çıkıyorum. Aslında bu şöyle bir şey. Şimdi şöyle anlatayım. Mesela patronunuz, yöneticiniz ya da işte babanız gibi düşünün. Şimdi o tarz kişiler bir şeyi yanlış da söylese çok kolay kolay birileri tepki veremez ya. Hani sadece cesareti olan insanlar karşısına dikilip ya sen burada yanlış yapıyorsun, bence böyle olmalı, sana katılmıyorum diyebilir. Diğerleri ya korktuğu için, çekindiği için, ya yalakalık olsun diye, ya menfaati için bir şekilde onaylar geçer. İşte diyorsunuz ki onaylamıyorum. Sen burada yanlış yaptın kardeşim diyerek e, herkesi de şaşırtabilirsiniz. O kişiyi de şaşırtacaksınız ama karşısına dikiliyorsunuz yani. Biraz da sanıyorum bu birikimin sonucu. Burama kadar geldi artık bu adam ya da bu kadın hep böyle yapıyor dediğiniz bir şey olabilir. Savunma mekanizmalarınız çok fazla artmış. Yani tetiktesiniz, tehdit altında hissediyorsunuz sanırım arkadaşlar. Ne var? Sanki şey gibi. Şimdi neden bazı insanlar çok fazla açıklama yaparak konuşur? Çünkü suçlanacağını düşünür. Suçlanacağını düşünmeyen ya da bunu umursamayan kişi açıklama yapmaz. Nereye gidiyorsun? Dışarı.
Öbür türlü diğeri suçlanacağını bildiği için işte biriyle mi buluşacaksın, nereye gidiyorsun, hayırdır deneceği için ben şuraya gidiyorum, şunun için, şu nedenden dolayı şu saatte gelirim gibi gibi açıklama yapıyor. İşte sizde de böyle bir şey var. Diyor ki savunma mekanizmanız e, aynen bu şekil çalışıyor. Çünkü bir yerlerde suçlanacağınızı düşünüyorsunuz. Çünkü haklısınız, ya, yaşamışsınız yani bundan dolayı hep bir tehdit altında hissediyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum olabilir diyeceğim. Evet ve ani kararlarınız çok fazla. Burada bir baltayla pat diye kesiyorsunuz. Arkadaşlar hani şey gibi, işte bazı insanlarda şu vardır. Ya bu insan benim kafamı kurcalıyor. Biraz acaba mesafe mi koysam? Hani mesela çok sık onunla takılırken biraz daha az takılmaya başlayıp ondan sonra emin olduktan sonra o, o kişinin kendine uygun olmadığını pat diye arkadaşlarına işte ilişkisini bitirmek gibi. Sizde böyle bir şey yok. Ben bu kişiden şüphelendiysem vardır bir şey diyorsunuz ve pat diye bitiriyorsunuz sanki. Herkes şok oluyor. Aynen bu şekil bir şey olabilir. Bu tarz diyeyim. Ve bu arada bu insan ilişkisi olmak zorunda değil. İş ilişkisi olabilir. Akrabalık, komşuluk ilişkisi, yani direkt insanlarla olan bir ilişki de olmak zorunda değil. Bu iş yerinde benim kafamı bozan, şüphelendiğim, kuşkulandığım şeyler var. Pat diye bitiriyorum gibi. Bu tarz bir durum olabilir. Evet. Evet, e, sanki sizi bir yerden, dışarıdan bir birisi çağırıyor arkadaşlar. Yani bulunduğunuz şehrin dışındaki bir yerden davet alabilirsiniz. Sizi işte tatil amaçlı, gezi amaçlı, iç ama, iş amaçlı bilemiyorum. Bulunduğu bölgeye, şehre davet edecek birisi. E, siz burada düşünüyorsunuz. Arkadaşlar sizin arkanız karanlık. Neden? Yani acaba izin alamam diye mi düşünüyorsunuz? Maddi kaygılardan dolayı mı gidemeyeceğinizi düşünüyorsunuz? Sanki bir yanınız istiyor ama bir yanınız e, gitmem zor mu acaba gibi e, bilmiyorum. O yüzden gidip gidemeyeceğinizi bilemem ama bir davet alacaksınız gibi görünüyor. Bir de bir kişiyle yakınlaşma görüyorum burada. Bir kişiyle olan ilişkiniz daha da samimi olacak. Bunun flört bazında olması daha yüksek bir ihtimal. Çünkü yani daha çok bir çift gibi görünüyor ama böyle değilse de çok yakın aileden biriyle o ilişkiyi, bağı daha da ileri boyuta taşımaktır. Yani biz annemle eskiden hiç dertleşmezdik. Daha uzaktık. Şimdi onu sürekli arıyorum, sürekli hatırını soruyorum, sürekli ona hediyeler alıyorum gibi gibi misal verdim. Hani bu tarz yakınlıklar ön plana çıkabilir. Bundan bahsetmiş diyor. Evet. Bir de kilolu bir kişi var arkadaşlar. Kilolu bir kişinin size anlatacağı önemli şeyler olabilir ama kendisiyle alakalı biraz dert yanacak gibi. Biraz canı sıkkın. Onu rahatlatmanızı isteyecek, öyle söyleyeyim. Sizin de rahatlatacağınızı düşünüyorum. Çünkü zaten tanıdığınız, bildiğiniz, yakın çevrenizden sevdiğiniz bir kişi olduğu için sizin desteğinize ihtiyacı var kısaca, manevi olarak özellikle. Bu kişiyi destekleyeceğinizi görüyorum. Evet sevgili aslanlar, bu falımız size özeldi. Beğendiyseniz beğeni ve yorumlarınızla desteklemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.